Hava soğudu. Aziz Ustam, valla tam salep zamanı şimdi. Bucak'ın salebi de meşhur.
Evet, sıcacık dumanı üstünde zaten. Dumanı da, dumanı da çıkıyor Sümer Bey.
Evet. Evet, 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 evet. İncirhan'da Anadolu'dan Geldik programını ilk Bucak'ta çekmiştim. O zaman gene vardın sen.
Evet, evet, aynen.
Demek ki Bucak'ın meşhur salepçisisin.
İşte elimizden geldiği kadar sunum yapıyoruz yani.
Ama ben o zaman çok şaşırmıştım ya, bu nedir, üzüm gibi sanki, sarı üzüm gibi falan diye düşündüm. Sonra salep dedin sen.
Evet.
Nasıl oluyor bu?
Bu orkide bitkilerin kökleri, yabani orkideler. Nisan ve Mayıs aylarında dağda bunu köylüler topluyor. Topladıktan sonra kaynatıp kurutuyorlar. Kuruttuktan sonra da bu şekilde. Biz de bunu taş değirmende öğütüp toz haline getiriyoruz.
Yabani orkide.
Yabani orkide yani.
Mantar gibi böyle yetiştirilemiyor mu bu?
Yok, yetiştirilmiyor yani.
Ha, o zaman çok...
Yani doğada olan tabii kalitesi biraz daha, aroması, içinin lezzeti. Mesela bizim bucak salebinin özelliği zaten o. İçinde aroma, tat, lezzet.
Hmm.
Bizim bucağın dağlarında ve Toros dağlarında yani. Torosların zirvelerinde hep salep olur yani.
Ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çocukluğumuzda biz bu Bucak'ın dağlarında salyangoz toplardık.
Evet, katrandan da mı?
Ha, yağmur yağardı. Yağmur yağdığı zaman salyangozlar çıkardı.
Çıkar.
Onları toplar. Kime? Fransızlara mı satıyorlardı onları bilmiyorum ama.
Ee, Antalya'da bir firma vardı, bir de çeltikçi'de alan bir abimiz vardı. Ben de ilkokuldan ben de topladım yani.
Hadi ya.
Aynen yani çocukluğumuz biliyor.
<laughs> Tabii. Bunu peki şimdi bu şekilde getirdikten sonra nasıl salep yapıyoruz?
Biz bunu taş değirmende öğütüyoruz, toz haline getiriyoruz. Toz haline getirdikten sonra bir litre süte yedi gram salep, iki çay kaşığı tepelenme veya mesela bir tatlı kaşığı salep.
Tamam. Aha. Peki şimdi salep biz başka yerlerde de içiyoruz da bu Bucak salebinin tadı bir başka.
İşte bizim bucakta yet yani yetişen e, salep türleri, orkide bitkileri bizim e, bucak ve Toroslara öz bir salep türü.
Nedir sırrı? Hmm.
İçinde tat, lezzet, aroma, yapışkan özelliği yani. Oradan dolayı yani.
İçine bir şey koyuyorsanız söylemem kimseye, aramızda kalsın.
Yok, yok doğal salep, doğal yüzde yüz.
<laughs> Gerçekten senin geçen seferki Anadolu'dan geldik çekiminde verdiğin toz salebi eve götürdüm. Evde yaptık. İnanamadılar onun lezzetine.
İşte yüzde yüz salep yani.
Yani o şey tadını alıyorsun yani.
Aynen. Biraz sonra içince de tamam, şöyle katalım.
Ha, içelim o zaman hadi.
Tarçını az veya çok nasıl isterseniz.
Ben tarçınlı seviyorum ya. Bayağı çok olabilir, evet.
En güzel. Şu şekilde.
Ama bunu içerken birini yaparsan tarçın boğazına kaçıyor.
Ya, yok, hem boğazınıza yapışır hem yakar yani.
Bir de, bir de yakar, evet, evet. Bunun bir de böyle üşütmelere karşı da, evet.
Yani faydaları çok yani. Mesela soğuk havalarda e, gribe, öksürüğe, bağırsaklara, boğaz şeysine, kalbe çok faydalı yani.
Evet. Evet. Bunda süt var mı?
Süt, şeker salep. bir litre süte yedi gram bucak salebi, elli gram şeker. Şekerle salebi kuru kapta karıştırıyoruz.
Hmm.
Kaynamış olan süte döküp yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bir on on beş dakika. on on beş dakika karıştırdıktan sonra bu şekilde kıvamına geliyor yani.
Anladım. Bir salep festivali yapalım Bucak'ta ya.
Başkanımızla konuşalım.
İnşallah yani.
Başkanımız da Bucak'ın yerlisi zaten.
Aynen.
Ve Türkiye'nin en genç kadın başkanı galiba değil mi?
Evet.
Belediye başkanı.
Yok, Korkuteli'nden sonra en... Ha, ha, evet.
Korkuteli'nden sonra ikinci kadın. Ya kadınların olduğu toplumlardan korkma. Çünkü kadınlar eğer bir yaşamın içine girer, hayatı paylaşırlarsa o toplum gelişir.
Aynen.
Onun için ben böyle gururla bakıyorum. Gencecik bir kardeşim benim belediye başkanı oldu.
Evet.
Bir kadın belediye başkanı oldu. Bütün ülkede yayılsın keşke.
Yani bayan eli değdiği yerde daha şey olur yani, daha güzel olur.
Bak Sagalassos'taydık. Sagalassos'ta iki tane yörük kadını bütün o antik kente temizlik yapıyorlarmış. Pırıl pırıl. Onların bulunduğu lokantalarda mutfaklar pırıl pırıl.
Pırpır olur.
Değil mi?
Bayanın işte bayan eli değdiği yer temiz, daha güzel olur, daha hoş olur yani.
Evet. Evet. Şöyle bakayım bir. Hmm, muhteşem ya.
Afiyet olsun.
Bu arada kadın dedik ya, yörük yaşamında kadın çok önemli. Koca Bıyık soy isimli bir arkadaşım vardı benim. O zaman biz işte ilkokuldayız. Cumhuriyet İlkokulu'nda okuyorum.
Evet.
Şimdi onun kenarına benim cadde yaptılar adıma.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Orada dağdan Cumhuriyet İlkokulu'na yörük çocuğunu, koca bıyık işte, adını hatırlayamıyorum. Her gün dağdan okula gönderiyorlar. Demek aydın bir aileymiş o aile. Sonra bir gün beni dağa götürdüler. Tabii bildiğin o çadırlar var. Çadırların içinde böyle çuvallar, işte malzemeler, yiyecekler falan. Koyunların karınları şişmiş. Şimdi biz buna daha sonra folklor, yani halk biliminde halk doktorluğu diyoruz. Çakıyı koyunların karnına sokuyor, pıs diye havası çıkıyor.
Havasını alıyor.
Ya şaşırmış kalmıştım ben buna.
Yani eskiki tıp olmadığı şeyde doğal tedavi.
İşte tabii şimdi bu kadınlar falan da bu çadırlarda hapsedilmemiş aslında. Kadınlar da var gidiyor dağda.
Dağda.
Geceleri de var gidiyor. Hatta
Heh, heh, aynen.
böyle boğaz havaları falan yapıyorlar.
Eskiden nenem de yapardı o şekilde yani.
Yapar mıydı?
Yapardı yani.
Ben merak ettim. Şeyde Azize'de var.
seksenli yıllarda. Var.
Niye böyle yapıyorsunuz dedim. Şimdi dedi, biz dedi dağlarda dolaşıyoruz. Dağlar güvenliydi dedi kadın olarak. Ama dedi karanlık basınca yırtıcı hayvanlar olabilir belki diye de biz buradan ak koyunum yüz olsa aa diyorum. Öbür taraftaki kadın da yapıyor. Ha, o da sağlam, bu da sağlam, güvendeyiz.
Güvendeyiz.
Birbirlerine haberle, haberleşiyorlarmış.
Haberleşme aracı yani. Aynen.
Sonra bu kadınlar çadırın içini düzenliyorlar. Çocuklarına bakıyorlar.
Davarına bakıyorlar, yemek yapıyorlar, ekmek pişirirler.
Ya.
Eskiden yuka dağda hazır ekmek yok.
Ya. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? O dağda yaşayan yörüğün memlekette enflasyondan haberi yok.
Yok.
Çünkü davarı var, süt ürünleri var, yoğurdu var.
Her şey var. Peynir yapıyor.
Peynir yapıyor. E oraya domates biber ekiyor. Değil mi?
Evet.
Ekmeğini de kendisi yapıyor.
Ekmeğini de yuka ekip.
Ya demek ki kendi bahçemizde, kendi çevremizde biz bir yaşam kurmamız lazım ya.
Ama işte modern gençler o dağlara gitmiyor Sümer Bey.
Ama bir dönüş başladı, yani bir şey başladı. Şehirde bıkanlar artık köylere gitmeye başladı. Sen de yörük çocuğusun herhalde.
E, Yörük çocuğu. Dedemiz, babamız bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda e, Kocalıların Kızılseki köyünde yörükmüş koyun ve davar.
Gençlere söylüyorum, neresinin Bucaklıyım diyor ya da Serikliyim diyor. Sen yörük çocuğusun. Yok diyor, dedem yörükmüş diyor.
Demek aktaramadığımız bir şey var. Şimdi Yörükler dağları üretim için kullanıyorlar Aziz Ustam. Yani savaş için kullanmıyorlar, üretim yapıyorlar. Davarın pisliği dahil olmak üzere her şeyi verimli.
Her şey verimli.
Ülke ekonomisine katkısı var. Bir aile beş yüz tane, bin tane davar yetiştiriyor.
Sadece dava yetiştirmeyle de olmuyor. Mesela dağda zamana geldiğinde salep topluyor. Zamanı geldiğinde kekik topluyor, çalba topluyor.
Evet.
Oradaki dağdan topladıkları bitkileri tüccarlara satıp geçim kaynağı yapıyorlar. Harçlık yapıyorlar yani.
Evet, yani kendi kendilerine dönüyorlar.
Kek, heh, aynen.
Tabii. Mesela benim Adana'da bir yörük arkadaşım var. Ayşe Palo ismi. Aydınlı yörükleri diyorlar. Aydın'dan Adana'ya göç. Anne babası gerçekten çadırda doğmuş. Memur emeklisi bizim eve geldi, dedi ki etraftan bir sürü ot topladı. Sümer Bey dedi, bak dedi, bu otu dedi ben kökünden dedi koparmadım, filizinden kopardım. Çünkü dedi kökü bir daha filiz verecek dedi.
Aynen. Aynen. Mesela o kekiği, çalbayı yukarıdan biçtiğin zaman kökünden tekrar eritirsen tekrar fışkırıyor yani.
Bu ne demek? Doğayı yeterince tüketiyorlar.
Aynen.
Yani bugünkü anlayışa göre doğa sever. Çünkü bu doğanın içinde yaşıyor bu insan. İhtiyaçları var.
Her sene ihtiyacı var yani.
Evet. Ben bazen soruyorum, neden böyle yapıyorsunuz diyorum. Hocam dedi çünkü o doğaya bizim ihtiyacımız var dedi. İçinde yaşıyoruz dedi. Ne kadar değerli değil mi bugünün anlayışına göre?
Aynen.
Davarları mesela köylülerin diyelim ki bu, o göç boyu var ya, bahçesine falan giriyor. Onlar iki tane davar veriyorlar. Hemen el sıkışıyorlar. Mevsimi kaçırmamaları gerekiyor.
Aynen.
Kavga dövüş istemiyorlar. Yani barıştan yanalar. Ama memleket savunması olursa da yörükler en önde yer alıyor.
En önde.
Bunları anlatmamız lazım. O zaman o çocuk diyecek ki dedem yörükmüş demeyecek.
Biz de görüyoruz. Ya ben görüyorum diyorum ama benim çocuklarım işte
Evet. İşte onun bir kültür olduğunu aslında. Mesela biz yollara su dökmezdik. Fazlalık suyu öyle gördük çünkü. Bize kimse anlatmadı onu. Ağaç diplerine dökerdik.
o işte yani israf.
Evet. Ama bu, bu arada da o ağacı yaşatıyorsun. Şimdi mesela söyleniyor ya, sokaklarda köpeklere su koyun deniyor. İşte hayvanlar sıcakta şey olmasın, kuşlar, köpekler. Yani doğa hepimizin ya.
İşte yeni nesilde kıymetini bilirse bu duanın.
Ya Aziz Ustam, tabii dağ yaşamının zorlukları da var şimdi. Mesela hayvanların ayağı kırılıyor. Bir keçinin, davarın ayağı kırılıyor. Ne yapıyorlar sence?
Yani benim annemin anlattığı, babamın anlattığı mesela eskiden e, çam ağacından katran yaparlarmış. Katranın suyunu çıkarırlar. Hem insanlarda hem hayvanlarda o katranı çalarak tedavi yaparlarmış. Yani ilacın olmadığı zaman.
Ha,
Mesela bin dokuz yüz elli, altmış, yetmişlerde yani.
tabii.
Küçüklüğümde mesela hatırlıyorum annem e, göbeğime katran, çalba ve soğan.
Hadi ya.
Hasta olduğumuzda mesela yapardı, bezle de sarardı. Ondan sonra tedavi olurduk yani.
Benim annem de kekik yağı sürerdi.
Ke- kekik de olur yani.
Ha, kulak ağrısına mesela anne sütü, kendi sütünü damlatırmış, tamam mı?
Sar, anne sütü veya sarımsak.
Sarımsak mı?
Heh, sarımsak.
Soğan, soğan suyu. Bunlar demek ki denene denene doğa içinde yaşarken öğrenilmiş şeyler.
Ha, ilaç olmadığı zaman işte bunlar tedavi olmuş zamanla yani.
Evet. Evet. Ya Aziz, biz doğasız yaşayamayız ya. Şu güzelliğe baksana, çamlar, oksijen, temiz hava.
Temiz hava.
Hele bir de bucak sahibi oldu mu?
Ha, ha, bucak salim olunca sıcacık.
Deme gitsin gari bu işe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.